Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bade ile babası uyuyor. Ee, bugün ve yarın Akın izinli arkadaşlar. Pazartesi sabaha gidecek işe. O yüzden e, ben de erkenden uyandım. Kahvaltı hazırlıklarına başladım. Bugün biraz daha iyiyim. Elif çok şükür bugün dershanesi vardı. Dershaneye gitti. Daha iyi, daha da iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle. Ben de sabah gittim hemen fırına ekmek aldım. Göstereyim şöyle. Bir tane çiçek ekmek aldım. Bir tane de normal ekmek aldım arkadaşlar. Fırının ekmeği çok güzel oluyor. Taptaze oluyor böyle. Sonra şöyle bir tane yufka aldım. Bade Su biliyorsunuz çok seviyor yufkalı şeyleri. Ee, bir tane aç bitir aldım ona. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın, uyanmasınlar diye. Sonra şöyle bir tane kahve aldım. Vazgeçilmez Türk kahvem. Şöyle Sütaş'ın peynirini aldım arkadaşlar. Birazcık da patates aldım. O da şurada bakın. Evde vardı. Ekleme yaptım. Taze gelmiş. Ee, bu aldıklarım iki yüz otuz beş lira tuttu arkadaşlar. Ekmek hariç. Yani onunla beraber iki yüz altmış iki yüz yetmiş lira falan tuttu. Ee, şöyle göstereyim size de. Öyle işte. Şimdi yavaştan kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım. Ee, iki makine çamaşır yıkadım arkadaşlar. Onları çıkarttım. Şimdi yarısını bahçeye, yarısını içeriye asacağım. Bugün işim çok. Yemek işim var, ev işim var. Biliyorsunuz Elif rahatsızlandı. O yüzden yeni aldığım makineyi sizlerle paylaşamadım. Her şey üst üste geldi. Bugün ve yarın Akın evde. Ben bugün elimden geldiğince evi toparlayıp, e, yemeklerimi hazır edeceğim arkadaşlar. Artık, e, herhalde büyük bir ihtimalle yarın da koltuklara, e, girişiriz diye düşünüyorum. Halı olsun, koltuk olsun. Sizlerle de hem makineyi denemiş oluruz. Sizlere çok mahcup oldum. E, ama hastalık daha önemli. Benim çocuklarım her şeyden önemli arkadaşlar. Onlar iyi olsun da her şey paylaşılır, her şey olur. Her şey güzel olur yani arkadaşlar. Bu arada dualarınız için çok ama çok teşekkür ederim. E, videolarınızda dualara, e, yer vermişsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Çay demledim. Ee, birazdan kahvaltı yaparız. Günün zaten ilerleyen saatlerinde de bol bol görüşeceğiz arkadaşlar. Umarım keyifle izlersiniz beni.
Evet. Ne yapıyor kedicik? Hadi dur, kediciyi çekiyorum azıcık. Neler yapıyor baksana. <laughs> Bade, gül ağacımız açmaya başlamış. Bakar mısınız? Göstereyim şöyle size. Bakın. Güneş gördükçe açacak bunlar. Çok güzel oldular. Hava da çok güzel. Bu arada çamaşır asıyorum arkadaşlar. Bir yandan da çay doldurdum, onu içiyorum. Hava esiyor. Soğuğu var. Güneş var ama soğuğu da var.
Anne,
Efendim anneciğim.
kapının kilidini sakladım. Sakladım.
Saklama. Aynen Bade su saklama. Babanı bağırtmasana kızım, kapının kilidini saklamış. Dışarıda kalırım, dışarıda. Bakar mısınız, bu çiçeğimiz her sene böyle açıyor. Bak bak yaramazları bak, terlikleri orta yerlere fırlatmışlar yine. Hayır bak hayır. Pıs, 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 pıs. Geç bu tarafa. İçeriye girecek. Seni yaramaz seni. Çabuk kapat Bade, kapat kapıyı, kapat kızım.
Hayır, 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 hayır.
Seni yaramaz seni. Hemen açık kapıyı görünce giriyorsun değil mi? Sen var ya sen. Senin suyun bitmiş değil mi? Su koyalım ona. Tamam mı?
Bütün kediler toplansın.
İsteyelim şimdi. Şöyle çamaşırları astım arkadaşlar.
Süper kediler toplansın.
Şimdi içeriye geçeceğim, birazcık dinleneceğim.
Süper kediler toplansın.
Sonra işlere devam.
Süper kediler toplansın. Şimdi ben makineyi açıyorum arkadaşlar.
Evet. Sonunda makinamızı deneyeceğiz arkadaşlar, bakalım. Bade su açılışını yapsın babasıyla birlikte. Bakın şuralar hep toz içinde.
Çok merak ediyorum içine.
Yerleri süpürdüm. Kız sus azıcık.
Bakalım hadi.
Yerleri süpürdüm ama silmedim arkadaşlar. Hani yine batar diye. Babamız çıkarsın şuraya koysun, bir daha net çekeceğim.
Aa, baba bu kutuları ben şey yaparım.
Bade su.
Tamam, yok böyle bir şey.
Azıcık ses ol anneciğim.
E, çok güzel bu bayıda.
Evet şöyle göstereyim arkadaşlar.
Anneler günü dur şöyle bunu açıyoruz.
Şöyle iki tane düğmesi var.
Evet.
Bakalım deneyeceğiz. Kullananlar çok memnun.
Su olmadan, su olmadığı sürece şunu hiçbir şey çalıştırmıyorsun.
Baba onları koyma içine.
Dur bir dakika. Evet.
Dur baban açsın anneciğim.
Bunda ne var bakayım?
Deterjanı mı dökülmüş?
Hayır, dökülmedi bunlar böyle.
Hayır o.
Şu su koyacaksın bunu, su fulleyeceksin.
Ha, bakayım.
Konsantre ol.
Bunda şey yok.
Konsantre miymiş?
Ne?
Ama ben bunu el yapabilirim.
Badeciğim, Badeciğim azıcık sessiz olur musun ama anlatamıyoruz bak. Halı koltuk şampuanı arkadaşlar.
Ben bunu el yapabilirim değil mi?
Ee, buna su ekleyeceğiz. Çözünmesini bekle ve kullan diyor.
Evet.
Başlangıç seti göndermişler. Suda çözünen prebiyotik enzimli halı koltuk şampuanı diyor.
Şu köpük önleyici. Köpürmesin diye suya koyuyorsun. Üst kısmına koyuyorsun. Tamam mı? Şu da şey e, hava hava filtresi çalıştırdığın zaman hani içerinin şeyini aldığın zaman odaya koku versin diye.
Hmm. Tamam bakalım. İşte
Ondan sonra
Kafamı vurdum.
yaramazlık yaparsan kafanı vurursun. Azıcık sessiz ol. Baban anlatacak şimdi.
şu da elektrik süpürgesi olarak kullanacağın zaman takıyorsun. Bunun bir parçası daha olması lazım böyle.
Bu basketbol potası gibi değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bunun bir parçası daha olması için o zaman. Ondan sonra ben şimdi şu kolu şey takayım. Hop.
Arkadaşlar bir de şey var bakın. Bu ne anne? Ne bu?
Baban anlatacak şimdi ne olduğunu.
Baba bu ne?
Şimdi bir açalım. O şey kızım, kol, koltuk yıkamak için kullanılan başlık. İki hazneli bu. Evet, bir haznenin biri bu. Bu buradaymış zaten. Tamam.
İşte aklıma gelen buydu arkadaşlar.
Bakın şuralarda tozlar var hep.
Makinenin poşeti.
Bakın iz iz şuralarda. Onların hepsini temizleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Baba.
Bade su bugün var ya maşallahı var kızım.
Baba.
Vallahi billahi.
Efendim kızım.
Bu makinenin poşetini buldum.
Evet kızım. Şimdi şunları takacağız.
Bu ne?
Ee, burası temiz su. Tamam mı? Yani burası kirli su.
Neresi?
Bunun en altı da temiz su.
Hı.
Baba. Bu ne?
Efendim kızım. Evet. O sapı kısmı. Şunu takalım önce mi? Sonra bunun suyunu dolduralım.
Sopa. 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 Sopa.
Tekerleklerini takıyor şimdi babam bak.
Baba bu ne?
Şöyle kızım.
Bu ne?
O ne acaba be?
Onlar aparatları Bade su.
Aparatları. Şimdi
Tekerleklerini taktı baban.
Aparta. Bundan yeri de var.
ben şuraya su koyup geliyorum.
Ama gerçek değil.
Tamam mı?
Baban su koysun gelsin bakalım.
Ha, şuna da koymamız lazım.
Baba ben de geliyorum.
Yok.
Şöyle içine su doldurdu arkadaşlar. İçine de iki damla e, deterjanından koydu. Böyle minik bir şey. O minik kutunun içinde olanlardan. Benim e, bunu öğrenmem inşallah <laughs> uzun sürmez arkadaşlar. Hani birkaç kere kullansam. Şuraya da karton düşmüş hemen bak gözüme çarptı. Neyse. Şimdi şampuanı getirecek. O konsantre olanı suyla karıştırıp bunun içine dökecek. Ondan sonra da hep birlikte e, gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl temizliyor, ne yapıyor, ne ediyor. Getiriyor mu baban?
Bu deterjan çok güzel kokuyor.
Getiriyor. Öyle mi? Kokusuna baktım bak oraya karton şey yerlere de yeni süpürdüm daha.
Bakmadım ama çok güzel koktuğuna eminim.
Dökmüşler.
Buraya temiz su koyduk.
Buraya köpük önleyici damlattık. İki damla.
Ha, koydu söyledim ben onu.
Hmm.
Köpük önleyici damlattık iki damla.
Baba sen yokken söyledi anne zaten.
Nereden biliyorsun?
Oraya mı koyuyormuş suyunu?
Evet. Evet, suyu buradan alıyor.
Hmm. Yeterli geliyor mu o kadar?
Güzel. Valla ben videosunu izledim, kapak yetiyor dediler.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Hmm.
Bade kuş iş başında. Koltukları Bade yıkayacak değil mi? Evet. Aman sıkı tut. Babanla yıkayacaksınız şimdi. Hmm. <laughs> Saat bak ikiye geliyor. İki olmuş saat. İkiye çeyrek var. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım. Oo, bayağı gürültülü. Bu taraftan gösterirsen daha iyi olur. Burada bir şey var.
Onlar tutmuyor. Biz bunu çözene kadar yıllar geçecek gibi duruyor.
Evet. Ben de şakacıktan yapıyorum.
Hmm.
Ama sonra babam açacak, kendim yıkayacağım.
Su filtresi temizleme fonksiyonu. Kazan kitleme onarma.
Babam hiç tutmayacak.
Gördüğünüz
Yerdeki suları alacağım ben.
motor gövdesinde.
Şuradan tutuluyor ama büyükler buradan tutamıyor. Çünkü bu küçüklerin işi.
Evet.
Bir de gerçek.
<laughs> Evet. Oyuncak değil, değil mi?
Hı hı. Bunlar büyükler de yapabilir, küçükler de yapabilir, değil mi?
Tamam, aşağıdaki takılı. Yani kızın içinde masum belirlenmiş.
Evet anneciğim. Evet, saç baş dağınık karşınıza geldim arkadaşlar. Akım makineye deniyor. Ee, neden ben yıkamıyorum derseniz gerçekten çok güç kuvvet istiyor. Zaten bir haftadır biliyorsunuz yorgunum, bir deneyeyim dedim ama ı-ı, kollarım ağrıdı arkadaşlar. Ben de e, giyinme odasını topluyorum bu arada. Bütün evin her yerini süpürdüm. E, yerini sileceğim. Çamaşır ipim e, fazla olmadığı için diğer kalan çamaşırları mecburen şey yapacağım. E, askıya asacağım arkadaşlar. Bir şeyleri astım. Onlar duruyordu bir kenarda. Bahsetmiştim ya size. İki makine çamaşır yıkadım diye. Hatta üç oldu. Badesinin ayakkabılarını falan da atmıştım ben. İşte okul ayakkabıları, okulda içeride giydiği ayakkabılar. Onlar da çıktı, tertemiz oldu. İşte iki günü değerlendirmem lazım. İki günde işte güçle değerlendireceğim. Sesi duyuyorsunuz. Çok gürültü var. Ee, yavaş yavaş evi toparlamaya başladık. Bakın da sağ olsun yardım ediyor işte. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. İşler güçler. Makineyi denedik. Ee, bitmiş halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bitirsin oraya güzelce ne de çok gürültü var. O yüzden sizlerin de hani kulaklarınızı rahatsız etmek istemiyorum. Buraya kadar geliyor gürültü, duyuyorsunuz. Memnun kalırsam tavsiye edeceğim. Ee, kullanan arkadaşlarım var aynı markadan. Onların hepsi çok memnunmuş. İyi ki de bu makineyi almışsın dediler ama bir bakayım ben de. Memnun kalırsam dediğim gibi sizlerle paylaşacağım. Ee, kahve yapmıştım, onu içiyorum. Birazcık şöyle kendime geleyim. Çünkü sabah çok erken uyandım. Bir de dün gece doğru düzgün uyku uyumadım. Yine dört saatlik falan uykuyla duruyorum.
Buraya
Öyle bizde durumlar böyle.
Minnoş geldi.
Minnoş geldi. Yardım ediyor musun babana?
Onları ben çok seviyorum. Baba yardım et demiyor ki.
Babana yardım ediyor musun? Ha, kendi mi yapıyor?
Dondurma var mı?
Hayır yok anneciğim. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi şu kahvemi bir içeyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz bakalım.
Evet arkadaşlar, bu koltuğu bitirdi Akın. Ee, gerçekten güzel temizliyor. Şuralara leke değil, ellerini koymuş silerken. Şimdi dalga dalga bütün camları açtım ki kurusun. O sırada e, koltuğun altının yerini sildim. Şurayı sildim. Şimdi sıra şu koltukta arkadaşlar. Bakın, yıkanan koltuk, yıkanmayan koltuk. <coughs> Arada dağlar kadar fark var. Ve çıkan kiri görmeniz lazım. Simsiyah, pis, yani pis su çıktı arkadaşlar. Ee, ama e, güzel makine. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hani demiştim ya, kullandıktan sonra gerçekten güzel temizliyor yani. Halıda hiç denemedim ama koltukta deneme şansımız oldu bugün. Gerçekten efsane diyebilirim. Ee, akşama doğru yine markasını sizlerle paylaşırım. Kutusunu da gösteririm. Almak isteyen olursa gerçekten hiç yani halıları yıkatmaya, işte dışarıdan temizlikçi getirip ne bileyim koltukları yıkatmaya gerek yok arkadaşlar. E, elle silinen ve makinayla yıkanan koltuklar arasında dağlar kadar fark var. E, elle sildiğimde hiç kir çıkmıyordu. Çıkıyordu ama tabii makina vakumlu olduğu için, güçlü olduğu için, daha güzel çektiği için kiri içine muhafaza ediyor ve gözle görme şansınız oluyor. Ama elle sildiğiniz zaman gözle görme şansımız çok fazla olmuyor arkadaşlar. Ben memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum. Dediğim gibi akşama kapanış yapmadan önce yine kutusunu sizlerle paylaşırım. Almak isteyenler varsa diye. Öyle işte arkadaşlar, ben de giyinme odasını topluyorum. Şimdi yerini süpürdüm, sildim. Ee, orada giyinme dolabım var. Onun aynasını falan sileceğim. Öyle öyle yavaş yavaş toplayacağız. Ama çok yoruldum. E, tabii Akın da yoruldu. Yani ben bunları yıkamış olsaydım gerçekten çok zor. Yani ağır arkadaşlar. Hani tamam, yıkarken tabii ki hafif de e, bastırmadan olmuyor. Yani güç sarf etmeniz gerekiyor. O güç de bende olmadığı için sağ olsun Akın yıkıyor arkadaşlar. Koltuk da yıkandı arkadaşlar. Tertemiz oldu. Ondan sonra şu yerleri sildim. Güzel çamaşır suyuyla, cifle bir güzel tertemiz oldu. Bakın göstereyim şimdi.
Geliyorlar.
Evet, ikinci makine çamaşırları da astım arkadaşlar. Hava çok güzel ama çok esiyor. Acayip bir rüzgar var dışarıda.
Kapı kapanmasın diye de buraya ben tabureyi koydum.
Tamam anneciğim. Rüzgarda diğer çamaşırlar kurumuş. Onları topladım. Şimdi ikinci makinenin çıkan çamaşırları astım arkadaşlar.
Kediler girsin diye açtım.
Onlar da kurumak üzere. Rüzgarda çabuk kuruyor biliyorsunuz. Şimdi bir bardak çay içeceğim. Keyif çayı. Ondan sonra hep beraber <laughs> uykuya arkadaşlar. Bugün çok yorulduk. Koltuk yıka. Ondan sonra yerleri sil, yerleri süpür derken pestilimiz çıktı. Vallahi üç dört saat uyuruz şimdi. Arkadaşlar markası bu. Phantom Robotics iki bin dört yüz watt halı yıkama makinesi. Ee, isterseniz internetten e, araştırabilirsiniz. Bazı sitelerde yok, bazı sitelerde var. Ben bir göz gezdirdim. Ama şahane, çok memnun kaldım. Sizler de almak isterseniz markası bu. beş fonksiyonlu temizlik robotu diye geçiyor. Halı yıkama, su filtreli, hava ortam temizleme, toz torbalı ıslak vakumlama yapıyor arkadaşlar. Harika, çok memnun kaldım. Almak isteyenler varsa markası bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık kapanış zamanı, videonun sonuna geldik. Ee, babasıyla Bade Su birazcık bahçeye çıktı. Çok fazla Bade Su'yla bugün ilgilenemedik. Ama evin işlerini yapmakta bayağı bir yol kat ettik arkadaşlar. Koltuklarımız mis gibi oldu, çiçek gibi. Mutlaka almalısınız. Mutlaka arkadaşlar. Sevgi bir şeyi tavsiye ediyorsa dinleyin arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Sanki dışarıdan biri gelmiş de koltukları yıkamış gibi. Dediğim gibi simsiyah e, pis su çıktı arkadaşlar. Elle silmeye benzemiyor. Gerçekten tertemiz yaptı. Çok memnun kaldım. Almak isteyenler varsa markasını da paylaştım. Özelliklerini de söyledim. Gayet güzel ama yorulduk arkadaşlar. Ee, akşama da e, Bade'nin gardırobunu düzenleyeceğim. Çekebilirsem sizlerle onu da paylaşırım. Yarınki videoma eklerim diye düşündüm. Ama şimdi bizim biraz dinlenmemiz gerekiyor. Çünkü ben çok erken uyandım. Ee, çay demlemiştim. Karnımızı doyurduk. Badeciğin karnını doyurdum. Çay içtik. Şimdi onlar bahçede. <coughs> Pardon. Bahçeden geldikten sonra bir bardak daha çay içeriz. Ondan sonra hep birlikte uyuyacağız arkadaşlar. Çünkü Bade'nin de uyuması lazım.
Ee, bugün evin içinde pek fazla enerjisini atamadı. Hep bizim peşimizdeydi. Hiç bize rahat vermedi. Onunla ilgilenemediğimiz için. Olsun, sağlık olsun. Ee, çocuk da yani sıkıldı, yapacak bir şey yok. Şimdi bahçede biraz vakit geçiriyorlar ki hani enerjisini atsın diye. Ondan sonra da uyuyacağız arkadaşlar. Artık ne diyorum, yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.